Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam Derviş Baba.
Otur, otur. Zahmet etme, ben alırım. Yüreğin deryalardan kabarık anlaşılan. Ne düşünürsün böyle?
Bu deryalara Haçlı donanmasını nasıl gömerim onu düşünürüm Derviş Baba.
E yap o zaman.
Filomuzu yaktılar. Geriye sadece 3 gemi kaldı. Karşımızda Venedik, İngiliz, Fransız, Kutsal Roma, Papalık. Bizim 3 gemiyle onlarla savaşmamız çok güçtür Derviş Baba. Bu kilidi açacak bir yol lazımdır. Bunu da benim bulmam icap eder. Çünkü o filodan ben mesuldüm. Yarın o adayı fethedemezsek vebali boynumadır Derviş Baba.
Kafir ordusu cenk meydanında her daim Müslümanlardan daha kalabalık olmuştur. Ama cesur, yiğit bir mümin hepsine galip gelmeye muktedirdir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'deyken müşrikler ve Yahudiler İslam'ın kökünü kazımak ve Efendimiz'i şehit etmeye and içmişlerdi. Bu haberi alan Efendimiz Medine'nin etrafına hendekler kazdırdı. Bir gün düşman ordusundan birkaç atlı bu hendekleri geçerek cenk meydanına geldi. İçlerinden biri de Amr'dı. Yenilmezliğiyle nam salmış, 1000 askere bedel Amr. Cenk meydanına gelince Müslüman ordusuna karşı haykırdı. Yok mu kahramanlık meydanına çıkacak bir yiğit diye. İslam ordusunda bir sessizlik. Bir an sonra Hazreti Ali Efendimiz ben çıkarım ya Resulullah dedi. Efendimiz olmaz dedi. O Amr'dır. Hazreti Ali Efendimiz de o Amr'sa ben de Ali'yim dedi. Efendimiz bu kararlılığı görünce kendi zırhını Hazreti Ali Efendimiz'e giydirdi. Zülfikar'ı da beline taktı. Ardından ellerini açıp dua etti. Allah'ım, amcam Ubeyd Bedir'de, amcam Hamza Uhud'da şehit oldular. Yanımda bir tek Ali kaldı. Sen onu muhafaza eyle diye dua etti.
Amr öyle bir saldırdı ki Hazreti Ali Efendimiz'e. Hazreti Ali Efendimiz'in kalkanı parçalandı. Başından yara aldı. İslam ordusu Hazreti Ali Efendimiz'in şehit olduğunu zannetti. Ama Hazreti Ali Efendimiz öyle bir toparlandı ve Zülfikar'ı öyle bir geçirdi ki Amr'ı yere serdi. Ardından da meydanda tekbir getirdi. Hazreti Ali'nin tekbirini duyan İslam ordusu dört bir ağızdan tekbir getirmeye başladı. Bu coşkulu tekbiri duyan ve Amr'ın öldüğünü gören düşman ordusu gerisin geriye dönüp kaçmaya başladı. Efendimiz Hazreti Ali Efendimizin karşısına geldi. Ya Ali, senin bu zaferin müşrik ordusunu zillete uğratıp alçaltmıştır. Müslümanları ise izzetiyle yükseltmiştir dedi. Sen Müslümanların izzetini yükseltmek için meydanlara çıkanlardansın. Allah elbet yardımını esirgemeyecek. O dilerse bu deryalar alev alır. O dilerse hepsini kül eder. Bunu sakın unutma.
O deryaları onlara ateş edeceğim derviş baba. O suları yakıp onları kül edeceğim.